Hanımlar beyler merhabalar, yeni bir video ve bu videoda da birbirinden güzel haber. Bu bazen çok haber birikiyor, bazen az haber oluyor. Mesela bugün bir yığın haber var. O kadar çok var ki. Sevimsiz haberler var, sevimli haberler var. Mesela bütçede bir delik büyümüş. Neyin merkezi bilmem ne bütçesi falan filan yani. Tabii yani ülkenin bütçesi çok önemli ama insan önce bütçedeki delik küçüldü de dese birileri, İnsan eğer kendi deliği, yani kendi bütçesindeki delik ki delik varsa bazısının bütçesinde delik de olmayabilir. Diyebilir ki ben internette görüyorum. Efendim neyle geçiniyorsunuz diyor. Emekli maaşıyla diyor. Yetiyor mu diyor. Oho, artıyor bile diyor. Emekli maaşıyla işte efendim asgari ücretle geçiniyor kazanan bir tatil yapabilir mi? Yapar diyor. Efendim asgari ücret 2-320 liraya nasıl yapar diyor. Evi çok güzel yapar. Yapmasını bilen tatili de yapar. Mesela bunun bütçesinde delik yok. Belli yani. Hani bu insan diyor ki benim tuzum kuru, rahatım diyor. Ya da bu kadar liraya geçiyor. Ama kimisi geçinemediğini söylüyor. Kimi de diyor ki hiçbir şey. Hani 2000 lirayla neyle geçinilirmiş diyor. Birbirlerine giriyorlar falan yolda. Bilmiyorum yani sizinkisi nasıl? Sizin bütçenizde delik var mı? Deliğiniz küçük mü? Büyük mü? Efendim söyleyeyim ilk başta delik küçüktü ama ona, çünkü bazen insanlar gereksiz harcama da yapmayabiliyorlar. Yani kimisi diyor ki yapmayaydın. Yapmayaydın ama hastalık geliyor, Allah muhafaza, o hastalık bitmeden başka bir şey geliyor. O oluyor, bu oluyor. Nakitte para olmayınca insanlar birden kredi kartına yoğunlaşıyor. Ona kredi alıyor, bir şey oluyor. Yani keyfe kederde olmuyor bazen harcamalar. Bu sefer ne oluyor? Şöyle bir delik varken o delik böyle oluyor, böyle oluyor, böyle oluyor, böyle oluyor. İyice faraşa dönüyor delik. Bütçedeki delik. Ondan sonra deliğin var mı diye sordu. Oho diyor yani. İlk başta belki küçükken delik sonra büyüyor. Yani şey yapamıyorsun. Bir yerden bir paranın gelmesi lazım ki o baştaki o deliği kapatabilesin. Kapatamayınca büyüdükçe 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 delik sonra kara deliğe dönüyor. Seni yutacak hale geliyor. Bank ama buna rağmen bakın bu haber güzel. Bankaların düşük faiz uygulamasıyla herkes konut almış. Bütün konut satışları Haziran'da coşmuş. Vallahi helal olsun. Vallahi billahi helal olsun. Yani artık müteahhitlerin yüzü gülmüştür. Hiç olmazsa bir çalışanlar, yani meslek grupları içinde bir grubun yüzü gülsün. Herkes kime mikrofon tutsalar ağlanıyor. Bak müteahhitlerin ne kadar güzel. Şimdi müteahhitler mutludur herhalde yani. Haziran ayında geçen yılın aynı ayına göre %210 artış olmuş. Bakar mısınız? Bir de bu Haziran'da hani koronaydı, oydu, buydu yani millet işsiz kaldı falan filan ama geçen senenin Haziran'ına göre %210 artış. Yani insanlar kudurmuşçasına ev almışlar. Tabii bu ev almaları çok sevindirici bir şey. Ama bu insanlar bu evi tık parasını bastırıp da almadı. Bakın konut kredilerindeki cazip faizlerle. Yarın öbür gün bu insanlar 3 ay 5 ay sonra işsiz kalıp da Allah muhafaza ödeyemezlerse ne olacak? İçlerinde patlayacak. Patlasın istiyor muyum? İstemiyorum. Allah muhafaza. Yani öyle söyledim zannetmeyin. Belki içinizde de alan vardır. Yani herkesin ev sahibi olmasını isterim. Ama hani o biraz önceki delik dedik ya, o deliği hesap ederek borca girmek lazım. Yani şimdi 2 ay sonra işsiz kalırsam delik bu kadarken bu sefer ödeyemeyeceğim. Böyle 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 delik, aha bu kadar delik olur. Sonra kafanı soksan o deliğe girersin. Bütün vücudun girer yani. Allah hepimizi öyle deliklerden korusun. Yani böyle dengesiz harcamalar yapmayalım önümüzü görmeden. Ama siz de haklısınız, diyeceksiniz ki Muza o zaman hiçbir şey yapamayız. Evet, mesela gelin damat hani düğüne hazırlıklarında bir yığın borcun altına giriyorlar. Onlara desek ki evindi, arabandı, oyundu, buyundu olmadan evlenmeye kalkma, ebedi billah abazan gezerler. Hiç evlenemezler. Ne kız evlenir ne erkek evlenir. Borçsuz bizim gibi ülkelerde evlilik olmuyor yani. Böyle mümkün. Yani hele ki böyle dört başı mamur, böyle her şeyim olsun deyince mümkün değil. Yani kısacası bu akşam yediğim hurmalar sabah götümü tırmalar haline gelmeyiz inşallah bu kadar. Çünkü bazısı da arabaya saldırdı. Aman ayağımızı yerden kestin, ödeyemezsek satarız. Ama ha dediğin an her şeyi satamıyorsun. Kaldı ki satarsan belki zararına satıyorsun falan filan. Yani bunları hep düşünmek lazım harcama yaparken. İngiltere'de çocuklara cinsel taciz ve saldırı suçundan hüküm giyen Mark Sutherland kendisi hakkında pedofil avcıları diye tanımlanan kişilerce toplanan ve mahkemeye sunulan delillerin özel hayatı gizliliği ihlal ederek toplandığını söylemiş ve cezasına itiraz etmiş. Ha ya ben pedofili değilim demiyor yani. Evet ben küçük çocukları sübyancılık yaptım, sulandım, belki ırzlarına geçtim diyor. Puh, Allah senin belanı versin. Ama diyor bu grup diyor bu delilleri yasa dışı yollardan topladı. Yani hani böyle ben olur olmaz yerde yapmadım. Evime girmişler, haneme gizli bölgelerde sakladığım fotoğrafları bulmuşlar. Bulmuşlar da ne? Sen bir pedofil misin? Yani çocuk tacizcisi misin? Evet. Senin Allah belanı versin Mark Sutherland. Seni tanımıyorum. Doğuran da lanet, sana da lanet. Kesin seni doğuran da antibiyotik almıştır gebeyken. Allah bilir uyuşturucu mu kullandı? Senin gibi böyle bir iblis dünyaya geldi. Profesör Doktor Ceyhan aylardır anlatıyoruz. Sayın Bakan anlatıyor. Devlet anlatıyor. Cumhurbaşkanı çıkıyor, maske ve mesafenin ne kadar önemli olduğunu söylüyor. Ama ısrarla ve inatla mesajı almayan bir grup var demiş Sayın Profesör. Kuralları hiçe sayanlara dikkat çekmiş. Vaka sayıları aynı noktada dirençli olmasında olası bir ikinci dalga mesajını alamayan Israrcı grup nedeniyle olabileceğinin altını çizmiş. Yani demiş ki belki Diyanet, hani yani çünkü belli ki profesör şunu demek istiyor. Bu mesajı alamayan grubun beyni yok. Yani belki Diyanet, yani dini duygularla devreye girerse. Çünkü bunlar bilime inanan kitle değil. Akıl, bilim bunlara uğramıyor. Bunlara ancak tövbe haşa Allah vallahi korkutur. Bak Allah çarpar sizi. Bu çok büyük bir günah dinde falan. Hani diyerek dini duyguları sokarsanız belki insanlar etkilenebilirler demek istiyor herhalde adamcağız. Çünkü o grubu etkileyecek yeni yöntemler geliştirilmeli demiş. O grup derken bu kurallara uymayan gruptan bahsediyor. Bu beyefendi profesör bunları yani böyle kibarca anlatmış. Her şeye rağmen Cumhurbaşkanı'nın uyarısına, bakanın uyarısına, bizlerin uyarısına falan her şeye rağmen bir türlü bu kurallara uymayan, anlamayan, inatla hala hastalık hastalık yok, uydurma, Siyonist oyunu diyenleri doktor anlayamıyor. Gerçekten Sayın Ceyhan'a ben de hak veriyorum. Sayın Ceyhan ben de anlayamıyorum. Bunlar insan görünümünde canlılar, baktığımızda otobüste minibüste insan görüyoruz ama anlayamıyoruz. Aha bakın bir video seyredeceğim şimdi, Antalya'daki tramvaydan mıdır metrodan mıdır her ne haltsa işte bir bakın Sayın Ceyhan ve diğer siz de bakın.
Cezayı yesin.
Maskeni takar mısın?
Ödesin cezayı görsün. Al onu.
Maskeni takar mısın?
Ödersin 1000 lira, 1000 küsur lirayı.
Maskeni takar mısın? Maskeni takar mısın? İn aşağıya.
Şeyde de paylaşın. Şeyde de internet ortamında da paylaşın.
Aşağıya inin siz.
Ve hakaret ediyor güvenlik arkadaşlar.
Maskenizi takın.
Abi lütfen ceza yazın abi. Tabii ya. Abi siz tramvay görevlisisiniz. İndirmeyin, polis İndir, aynen öyle, evet.
Hepimiz gördük videoyu. Kadına diyor ki ısrarla takınız maskenizi, hiç oralı bile değil. Bir de bu tür insanlar yani tam zilli. Yani hakikaten yani böyle çocuk olsa evre çevire pataklarsın. Yani bu insan, bazı insanlar, Allah ömür versin, annem der ki hakikaten bazı insanlar dayak istiyor. Yani hiç sevmeyiz şiddeti ama bazı insanlar gerçekten dayak istiyor. Çünkü başka türlü anlamıyor. Yani kafa yok. Artık inadına mı yapıyor? Gerizekalı da söylediğini mi anlamıyor? Ondan mı yapıyor? Bilemiyoruz. Ama bakın bütün tramvayın içindeki taksanıza kadın maskeni tak falan güvenlik geliyor. İnadına takmam da takmam, takmam da takmam. Böyle bir yani ha takmaz mısın? Kafasını metronun müdür, tramvay mıdır neyse camına dayayasın geliyor. Hay olmaz, şiddet asla aykırı. Şiddet normal insanın davranışına aykırı, doğamıza aykırı. Şiddeti sevmiyoruz. Böyle şaka yaptım ben, espri. Bunu ne yapmamız lazım? Okşayacağız. Neden takmıyorsun kızım sen? Neden takmıyorsun? Neden takmıyorsun? Neyin var senin kızım? Güzel kızım, şöyle kızım. Gerizekalı mısın kızım? Ah kıyamam ben sana.
Düşünemiyorsun. Anladım, anladım. Otur kızım o zaman. Tut elimden falan. Bunlara böyle davranmamız lazım. Şefkatle davranacağız, aramıza alacağız. Yani kabulleneceğiz, dışlamayacağız bu insanları. Evet, anlamıyorlar. İdraklarında bir sıkıntı var ama olsun. Ege Üniversitesi Su Ürünleri Fakültesi öğretim üyesi doçent doktor Aslı Başaran, denizlerde ve okyanuslarda giderek artan mikroplastik tehlikesine dikkat çekmiş ve demiş ki böyle giderse 2050 yılında denizlerde balıklardan çok plastik atıklar olacak demiş. Ben 2050'yi de göreceğimizi sanmıyorum Sayın Aslı Başaran, Sayın doçent doktor. Zannetmiyorum. Yani bizim insanımızın 2050'yi bekleyeceğini zannetmiyorum. Daha evvel sıçarız denizlerimizin içine. Zaten yapıyoruz da yani. Balıklar garibim onları yedikçe tokluk hissediyorlarmış. Bu sefer de yemeye yemeye açlıktan ölüyorlarmış hastalanıp. Hey gidi. Hey gidi. Evet. Arabesk rap'in karanlık yüzü. Böyle bir haber yapılmış bugün. Arabesk rap. Dinleyeniniz var mı? Türkçe rap çok yaygın galiba bugünlerde. Yani herkes Türkçe rap dinliyor. Tabii dolayısıyla bir şeye yoğunlaşıldığı zaman onu iyi yapanlar kadar kötü yapanlar da çıkıyor. Yani zaten rap müzik bir protest müzik. Doğduğu topraklarda da böyle ve gerçekten küfürü falan filan fazlaca barındıran bir müzik şarkı sözlerinde ama bizimkiler daha da bokunu çıkarıyor gibi geliyor. Ya da biz alışık olmadığımız için. Yani yabancıların şarkıları fuck you falan filan. Yani ama bizde mesela fuck you affedersiniz ama Türkçe karşılığı ha siktir git demek. Şimdi bizde şarkılarda bugüne kadar hiç duymamıştık. Ben var ya kafam zaten bir ton, benim sinirimi bozma hadi oradan siktir git falan. Böyle şarkılar tövbe estağfurullah biz hiç duymadık tabii. Yani şimdiki şarkılarda var. Ben kızım dinlerken de duyuyorum. Ha bana bak seni bilmem böyle yani bu tür küfürler oluyor şimdi söyleyemiyorum. Hatta ona da diyorum. Ne biçim şey dinliyorsun sen kızım? Kim bunlar diyorum. Ya bu bütün şarkılarda çıkıyor baba, tamam geçiştiriyor. Bazen de adamın küfür edeceğini anladığı zaman ileri sararak geçiyor benim yanımda dinliyorsa yani. Şimdi çoğu şarkıda sadece küfür değil, bir de böyle uyuşturucuya imrendirme, uyuşturucuya özendirme falan, kavgaya, şiddete. Zaten sokağa çıktığınızda yeni yetişen gençliğin büyük bir çoğunluğuna baktığınızda yani böyle hani dayı dayı yürümeler, efendime söyleyeyim böyle bir barzo haller, bir hanzo haller falan filan. Mesela bir şarkı var şeyde, internette bugün buldum. Sözlerini yazmışım buraya, basmışım. Size okuyacağım. O ne lan? Line pardon. Baklava fıstık Gaziantep arabesk rap diye bir şey. Bunların afişleri falan da vardı. Keşke gösterseydim size. Neyse sözleri okuyorum. O ne line? Servet Usta bu egzozu sen mi yaptın? Şimdi birden patadanak şarkıda bir klibi var mı bilmiyorum. Hani orada egzoz mu gösteriyor falan. Ne alaka diyorsun, bu egzozu sen mi yaptın? Süper olmuş, süper. Ait Allah'ını seveyim senin. Ben şöyle bir tür atayım. Atım da geleyim pardon. Ben aynen böyle yanlış okumuyorum. Ben şöyle bir tur atım da geleyim. Kontrol edeyim Rafık.
Tesisata da sesi verek. Şöyle. Antepliyim agam ben. Çiğ köfteyi severim ben. Baklava fıstık, baksana fıstık. Güzelleri öperim ben. Yani burada herhalde bu şarkıyı yazan arkadaş büyük ihtimalle ne bu aklına geldiyse yazmış. Çünkü ben yani mısralar, dizeler arasında bir bütünlük göremedim. Ya kafam almadı. <clears throat> Bir de arabanın egzozundan ver tur atayımdan ondan sonra çiğ köfte sevme, yani baklavayı fıstığı seviyorum falan, güzeli öpüyorum. Aptal saptal şeylere geçtim. Devam ediyor. Selamun aleyküm. Aha yine geldik. Evet. Demek ki hani arabayı aldı gitti geldi. Merhaba dostlar, çayınızı içerik. Akşamleyin belki hamama da giderik. Çıkışta bir güzel kafaları çekerik. Hele yorum, böğün gene ne oldu biliyiniz mi? Uşaklar piyasaya çıktı, göreyiniz mi? Ekmeği salçayı sürüp de yiyiniz mi? Yiyiniz mi? Söyleyemiyorum ki. Hani alışmadık götte dondurmaz derler ya, ben böyle konuşmadığım için anlayamadım ben. Okuyup telaffuz edemiyorum. Ekmeğe salça, hayır, onu söyledim. Hafta sonları Real'e gediğiniz mi? Real ne ki bu acaba? Alışveriş merkezi Real herhalde, orada bir süper şey, bir tek piyasa yapılacak yer oraydı. Bu tür magandalar o tarafa gidiyor. Ulan kalk da Real'e gidek. Ne var? Bir iki göt möt görürüz, karı kız geliriz lan. <laughs> Kısmetimiz varsa biraz daha avuçlarız. Bu tür hayvanı yetiştiriyor çünkü. Sistem böyle hayvanları yetiştiriyor. Vallahi yani normal, bunlarla yaşamaya alışırız. Bunların kavgalarını görmeye alışırız. Bunların kızları da var. Evet, bu cinsler erkekler. Bu erkeklerin aynen kızları da var. Yani böyle erkek için birbirlerine orospu seni var ya saçlarını başlarını yolarım. Seni var ya kubura sokarım. Seni var ya efendim benim sevgilimi gönderir seni böyle iğrenç, pis, pespaye, paçoz kızlar da var. Devam ediyorum. Antep'te kara bela var. Dinleyiniz mi? Herhalde bu kara bela kendisi oluyor. Reklama girmesin, sansür çekerim. Oğlum bura Antep, hepinizi öperim. Vallahi burada hepimizi öperim derken hepinizi sanki düzerim der gibi bir ifade var gibi geldi bize. Hiç öpecekmişin gibi gelmedi. Yemeğin yanında süs biberi olmalı. Isırdın mı şöyle ağzını yakmalı. Bu biraz midesine düşkün biri herhalde. Evet, dam üstünde saksan çünkü. Saçma sapan ikide bir de biber, çiğ köfte araya yemek sokuştu. Ökkeş ammiden gidip bir kilo almalı. Balcan kebabının yanına vurmalı. Düğünlerimiz olur, kına gecelerimiz, halay başındayık, mendil tutar elimiz. Aslında senin eline mendilden çok ne yakışır biliyor musun? Vallahi davul, tokmak falan böyle şeyler sana daha yakışır. Mendili ne yapacaksın sen? Mendil biraz daha feminen bir şey. Uzaklarda arama, dip dibedir evimiz. Komşu bir bağırsa dinlerik hepimiz. Toplandı arvatlar. Bu da avrat herhalde, orada arvat deniyor. Köfte yapıcılar. Kadınlar da bu ne gözüyle görüyor demek ki. Avratlar toplandı, köfte yapıcı bunlar. Zannedersiniz ki otomatik makineden bahsediyor. Acıyı da içine bolcana katıcılar. Turşu yanında olmazsa olmaz buz gibi ayranı verin içek tas tas.
Caddede gezerik, esrarı çekerik. Aha işte. Yani sonra diyorlar ki radyolar bunları çalmaz, RTÜK bunları yasaklar. Yahu çocuğum, bu senin yaptığın şarkı değil ki. Senin yaptığın bir delinin hezeyanları. Yani senin belli ki bir sinir hastalığın var, rahatsızlığın var, tedavi edilmen lazım. Efendim söyleyeyim, senin ruh hastasının sözleri bunlar. Esrarı çekeriz, bıçak. Bak devamı da çok kötüydü. Ha. Nerede? Ha. Caddede gezeriz, esrarı çekerik, ahkam kesme, sallama çekerik. Sallama dedi bıçak ya. Tam bakın, tam bugünün bir grup gencini anlatıyor. Dilim varmıyor ne grup söylemeye. Yorum yapanlar isterseniz hani bu gençlerden ne kastediyor? Eğer siz bir şey düşünüyorsanız yazabilirsiniz. Yani benim de dilime varıyor, geliyor da ben söylemek istemiyorum. Çünkü burada kamu yayını gibi bir şey yapıyoruz. Yani ben bu tür gençlerin aslında nasıl gençler olduğunu biliyorum. Yaşlarına baktığımızda hiç bizim grupta esrarı çekeriz, sallama geperiz bilmem. Böyle şeyler yok. Yok. Bugünün gençliği böyle. Bugünün gençliğini de kim kapı açtı? Bizler açtık. Yani bunları biz yetiştirdik. Demek ki yanlış yetiştirmişiz. Yani ya da yetiştiren, bunun anasına bakmak lazım, babasına bakmak lazım. Çünkü bu sistem 12 yaşında çocuk en güzel çağında doğurabilir, en üretken çağı diyen aklınca tırnak içinde profesör de yetiştirdi.
Yani ayaklar
Ayaklar baş, başlar ayak, işte vücutta denge bozulmuş. Bütün uzuvlar yer değiştirmiş falan. Gençlere bak. Bu da şarkı güya. Esrarı çekermiş, sallama da çekermiş falan. Yapıyorsunuz zaten yani. Yapıyorsunuz. Baklava fıstık elbette severik, depinen godum mu adamı delik ederik. Pardon. Depinen godum mu adamı deli ederik. Antepliyim. Ağam ben çiğ köfteyi severim. Bu dedim ya işte takmış. Rahmetli anneannem de Alzheimer olduğunda bir şeye kafayı takmış. Habire aynı şeyi söylüyordu. Bu da böyle çiğ köfteye takmış, duruyor duruyor. Arada çiğ köfteye geliyor. Of, Allah akıl fikir versin. Bunlarla aynı ortamlarda yaşayacağız da biz de çocuk büyüteceğiz. Peki Johnny Depp kızına demiş ki ben önce ifadesinde Karayip Korsanları'nın aktörü, ben çok iyi bir babayım demiş. Hatta demiş bir gün kızıma dedim ki partiye gidersen ve biri sana esrarlı sigara verirse al ve doğrudan yanındakine pasla. Lütfen tanımadığın insanlardan uyuşturucuyu deneme. İçmek istiyorsan gel bana, benim zulam iyi, ben sana içireceğim demiş. <laughs> Sonra da diyor ki ilk tecrübeni tanımadığın insanlarla yaşamanı istemiyorum. Yani uyuşturucu tecrübesini söylüyor. Bilmediğin şeyleri istemiyorum. Eğer demiş mahkemeye de bu sizin gözünüzde yanlışsa ne düşündüğünüze değer veririm. Ama ben sorumlu bir ebeveyn olduğumu düşünüyorum demiş. Yani başkalarının yanında uyuşturucu içeceğine benim yanımda içsin demiş. Yani bu nasıl bir sorumluluk ebeveyni bilmiyorum. Yarın öbür gün mesela kızım bak iç tecrübe öyle kimsenin yanında sevişme olur mu öyle şey? Gel. Kimle sevişeceksin sen? Robert mu? Al Robert'ı, tamam gel. Robert da güzel iş. Ben sana bulurum. Bizim komşunun oğlu var Michael. Onunla seviş sen. Ama bizim evde sevişeceksin bak. Öyle yabancı yerde sevişmek falan. Yani bu nasıl bir ebeveynlik anlamadım. Afyonkarahisar. Nesi meşhur Afyonkarahisar'ın?
Sucuğu, bir de afyon lokumu mu verdi? Afyon lokumu mu? Afyon şekeri mi? Bir şey meşhurdu afyon. Evet. Şimdi bu tabii afyonlular böyle anılmak istemez. Lokumuydu, sucuğuydu. Öyle herkes öyle anılmak ister. Ama bugün bir olay olmuş. Kasık masajı yapılıyor. <laughs> Hay Allah'ım. Ne kadar süslü isimler buluyorlar görüyor musunuz? Vallahi billahi. Kasık masajı. Bak yani yapılan şey aslında ne olduğu belli ama kibarca rahatsız etmeyecek. Ne yapıyorsunuz? Kasık masajı yapıyorum. Ha iyi tamam. <laughs> Polis sosyal medyada kasık masajı yapılır paylaşımından şüphelenip, ay polis de var helal olsun vallahi nereden de şüphelendiniz? Hiç de belli değil. Fuhuş yapıldığını düşünerek operasyon gerçek. <laughs> Yani kasık masajı yapılır mesajında sosyal medyada böyle mesaj yaşıyorlar. Kasık masajı yapılır. Polisin değil yani normal ben de şüphelenirim, anam da şüphe, herkes şüphelenir yani şüphelenmeye bile gerek yok. Zaten söylemiş kasık masajı yapılır. Yani burada topluca oturup da tarhana yoğurmadıkları ya da mantı açmadıkları belli. Yani neyi açtıkları belli. <laughs> Allah'ım ya. İngiltere'de yayınlanan Big Brother yarışmasının 12. sezonunu birinci bitiren televizyon yıldızı Crosby, günahlarımı suyla temizliyorum deyip küvette çırılçıplak poz vermiş. Bu şeye benziyor. Yani bizim eski starlar olurdu kadınların açında bazıları. Yani televizyon starları, Türk sinema starları falan filan yani. Yemedikleri orospuluk kalmazdı. Bütün halt ondan sonra bir tane geçmişime sünger çektim bitti. Bir tane salağın birini bulurlar, nikahı bastırırlar, tamam evinin kadını olurdu. Ama gençliğine baktığında sokağın kadını, belli bir yaştan sonra evinin kadını. Fark etmiyor. Nasıl sokaktaki bir yığın gerizekalı da sokakta gördüğünde ay biz size övülüyoruz, filmlerinize bayılıyoruz, imza imza falan filan. Halbuki mahallede bir tane orospuluk yapan biri olsa onu dışlar, mahalleden attırır. Ama sanatçı etiketi yazıldığı zaman isterse orospu olsun fark etmez. Baş tacı yapıyor Türk halkı. Evet bu da onlar gibi yani. Küvete girdim temizliyor. Günahımı günah öyle temizlenmiyor kızım. Bu öyle küvete, o zaman biz de her boku yiyelim, küvete girelim, iki tane böyle vücut sabunu bitti. Hem de ne güzel kokanları var, duş jeli. Tamam günahımı temizledim. Keşke öyle temizlense. Toyota gaz pedalına istemsiz basarak, ki maalesef bunu kadınlar <laughs> daha çok yapıyor. Böyle bir haber vardı ya birkaç sene önce. Kadıncağız arabayı yeni alıyor, ehliyeti yeni almış. Boğaz'da giderken denize uçtu. Heyecanlanmış, frene basacağını. Otomatik vites bir de yani. Frene bas, bir fren bir gaz yani. Fren, yani vites değiştirme falan ve bir telaşı yok. Frene basacağını, sen gaza bas, hop denizin içine girdi kadıncağız. İşte bunu engellemek için Toyota artı destek sistemini ekleyeceğini duyurmuş. Yeni sistem sürücünün gaz pedalına istemsiz olarak bastığını algılayarak sesli ve görsel olarak uyaracak. Baktı ki sürücü hakikaten dangalağın teki anlamıyor. Aracın kontrolsüz olarak hızlanmasını o araba kendi engelleyecekmiş. Gözünü seveyim. İşte yapay zeka, bunlar hep birer sistem. Yapay zeka bu yüzden önemli. Baktı ki Toyota diyor ki koltuğa bir Geri zekalı oturdu. Beyinsizin teki. Alt tarafı gaz koyduk, fren koyduk. Bundan öte bir şey yok. Hala daha frene basacağına önünde deniz göre göre gaza basıyor. Ha, araba diyor ki tamam, benim kullanıcım bir moron. Demek ki kontrolü ondan almam <laughs> lazım. O istediği kadar gazı köklesin. Ben freni kökleyeceğim ki araba gitmesin. Yoksa gerizekalı geberecek. <laughs> İnsan harbiden çok salak ya. Vallahi çok salağız, billahi çok salağız. Yarın yeni bir videoda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.